Herkese merhaba. İki haftalık aradan sonra kaldığım yerden yirmi yedinci hafta devirli programla devam ediyoruz. Beni takip edenler bilir ama ilk defa izleyecekler için e, her program başında dediğim gibi bu program diğer tahmin verenlerden daha az başarı gösterebilir. O yüzden oynama tavsiyesi içermez. Programda yer alan bilgiler tarihsel emsaller ve istatistiklerle birlikte kendi çıkarımlarımdır. Takıldığınız yerde buradan fikir almak amaçlı yararlanmanızı tavsiye edebilirim dedikten sonra programa yirmi yedinci hafta Spor Toto programına başlıyoruz. Birinci maçımız Altay'la Rize. Bu maç kırmızı çizginin altında kaybedenin Altay olması durumunda havlu atabileceği bir maç. Çünkü devamında Beşiktaş deplasmanına gidecekler. Altay kendisi için belirleyici olan maçlar oynamaya başladı. Teknik adamları Serkan Özbalta ile ne kadar kendilerini yukarı atabilirler bilemiyorum. Ama amatör bir ruh hali hakim takımda. Aslında bu da son maça kadar ligde kalma şanslarını devam ettirebileceklerini göreceğiz bu maçtan sonra. Rize ise transferlerle flash bir takım oldu. İçeride kaybetseler de ligde tutunmak için kadroları düşme hattındaki takımların içinde en iyi olanı. Ama deplasmanda ligin en kötü averaja sahip takımı aynı zamanda ve e, ligin deplasmanda kazanamayan tek takımı Rizespor. Burada e, bir istatistik göremiyorum. Sadece tercih yapabilirim ve Rize'nin bu maçı kazanma ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu, bunun deplasmanda hiç galibiyet almamış olmaları açısından ilk galibiyetleri alacağını, e, galibiyetlerini alacaklarını düşünerek Banko Rize'yi öneriyorum bu maçta. İkinci maçımız Başakşehir ile Gaziantep arasında. İki eski Fenerbahçe oyuncusu ve iki eski Fenerbahçe çalıştırıcısı bu maçla karşı karşıya gelecek. Başakşehir kadrosunu Visca'dan sonra kuvvetlendirmeye çalışıyor. Gaziantep'te ise kadrodan ziyade son vuruşlarda yedi sekiz maçtır çok büyük bir ilerleme var. Kadroya çok büyük takviyeler yapmadılar. Maça bir de şöyle bakmak lazım. Gaziantep deplasmanda kötü tamam ama içeride Trabzon'la beraber namağlup takım da Türkiye'de tek Gaziantep. Yani bu takım hep kötü olacak değil ki, bir yerde dönecek. Deplasmanda da olsa e, kendi sahasında hiç kaybetmemiş bir takımdan bahsediyoruz sonuçta, Gaziantep takımından.
Başakşehir ise Fenerbahçe maçında çok pozisyon bul- bulmadı ama pozisyon da vermedi. Şampiyonluk yarışında da on yedi puan gerideler. Hedef ancak ikincilik olur bu saatten sonra. Aslında ikincilik de tehlikede olduğunu son beş maçta sadece üç gol bulmalarından dolayı e, takımda bir düşme olduğunu görüyorum. Antep çıkışta, Başakşehir ise duraklama devrinde diye e, bunu e, düzeltebiliriz. Ben burada Antep'in kazanacağını düşünüyorum. Banko Antep seçimim olacak. Üçüncü maçımız Giresun'la Fenerbahçe arasında. Giresun tam kırmızıdan çıktı, kurtaracak derken yeniden düşme hattına doğru inmeye başladı. Fenerbahçe'de ise kadro her maç değişiyor, bir istikrar yok. Bunun yanında ikiden fazla gol attığı maçta sadece bir tane Fenerbahçe'nin. Yani üç büyüklerin birbirinden e, kısaca hiçbir farkı yok. İstatistik açısından e, baktığımızda sadece Fenerbahçe'ye yöneliyoruz. Giresun e, ligde yeni olduğundan e, oluşan bir istatistik durumu yok. Fenerbahçe'de ise deplasman maçlarında üst üste üç beraberlik alınmış. En son iki bin yedi sezonunda üç beraberlik alınmış ve bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunda dört beraberlik çıkmış. Bu yüzden bu maçın berabere bitme ihtimali bu, bu istatistikle zor görünüyor. Bu yüzden burada tercihlerin bir ve iki yönünde olması, maçın da böyle bitmesi daha kuvvetle muhtemel görünüyor. Benim tercihim bu maçta bir ve iki şeklinde olacak. Dördüncü maçımız Galatasaray ile Kayseri arasında. Galatasaray'da serbest düşüş devam ediyor. Bu maçla ilgili ligin ilk yarısındaki Kayseri'nin üç sıfırlık galibiyetini de göz önüne getirerek değerlendirme yapmak lazım. Kayseri'nin Mario Gavranovic, Bertolacci ve Abdülkadir Parmak ile devre arasında kadrosunu daha da kuvvetlendirdiği. Bunun yanında Galatasaray'ın yaptığı transferlerden Gomis'in bu maçta sahada olacağı, bunun yanında defanstaki sorunların da devam ettiği görülüyor. Statta taraftar, Galatasaray taraftarının Gomis'in gelmesiyle daha da artacağı, e, Toto'daki oynanma yüzdelerinden bu maça beraberlik için hiç e, şans tanınmadığı da ortada. Bir de Hikmet Karaman'ın karnesine bakmak lazım. Galatasaray karşılaşmalarında idare ettiği takımlarda son iki maçı e, Hikmet Karaman'ın takımları kazanmış. Ama Türkiye Kupası'nı hariç tutarak yanlış saymadıysam on altı kez Galatasaray'a karşı kaybetmiş. Toplam altı kez kazanmışlığı var. altı maçta berabere bitmiş. Yani yüzde kırk iki kaybetme olasılığı var Galatasaray'ın. Buna göre Kayseri'nin buradan puan olma olasılığı kesinlikle var. Bunu Galatasaray galibiyetinin yanında ister beraberlik isterse Kayseri galibiyeti olarak değerlendirmek size kalmış. Ben burada bir ve sıfır olarak değerlendirdim bu maçı. Beşinci maçımız Sivas'la Malatya arasında.
Malatya on üç maçtır kazanamıyor. Geçtiğimiz sezonda benzer bir durum yaşanmış ve on dördüncü maçta kazanmışlar. Sivas cephesinden bakarsak son üç iç saha maçında berabere ayrıldılar. iki bin on beş yılından bu yana iç sahada dört kez üst üste beraberlik almamışlar. Hatta bu durum iki bin dörtten bu yana sadece iki bin on beş yılında olmuş. Buradan hareketle bu iki done ile Malatya galibiyeti öngörülebilir. Toto açısından sürpriz olsa da sürprizi tek olarak değerlendiriyorum. Malatya benim bankom. Sumudica'dan boşalan yere Adem Büyük ve futbolcular e, doldurma pozisyonunda. Herhalde bu maç onlar için ayrı bir motivasyon olacak. Bu maçı böyle de görmek lazım. Toto'da Malatya'ya bir şans tanınmalı. Ben burada Malatya'nın kazanacağını düşünüyorum. Banko olarak değerlendirdim. Altıncı maçımız Antalya ile Karagümrük arasında. Antalya iç sahada artı dört avaraja sahipken Karagümrük deplasmanda eksi on avaraja sahip. Puan sıralamasındaki yerlerini bu maça bakarken böyle değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Bir de Karagümrük'ün bir maç önce deplasmandaki Adana Demir maçında bu değerlendirmeyi katarak e, deplasman maçlarında Karagümrük'ün Antalya karşısında şanslı olamayacağını hiçbir done ve istatistiğe dayanmadan kendi kişisel görüşüm olarak değerlendirerek Ant- Antalya'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Benim burada tercihim Banko bir yönünde olacak. Yedinci maçımız Kasımpaşa ile Alanya arasında. İki takım da çok güzel futbol oynuyorlar. Maçlarını seyredenler aynı fikirde olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bu maçı değerlendirmek çok zor görünüyor. Ama yakaladığım bir istatistik var. Ona güvenip bu maçı öyle geçmeyi düşündüm. Kasımpaşa iki bin on iki yılından bu yana Süper Lig'deki onuncu sezonunda içeride oynadığı maçlarda bir kez dört maç üst üste kazanmış. Şu an üç maçtır içeride kazanan takımın bu maçta berabere kalması ya da mağlup ayrılmasında bu istatistik tam yerini buluyor. Bu yüzden sıfır ve iki seçimini ben burada öneriyorum. sekizinci maçımız Trabzon'la Konya arasında. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş yirmi dördüncü hafta itibariyle elli dört puan toplamış. Bu sezon ise Trabzon yirmi dördüncü hafta itibariyle elli yedi puan topladı. Kalan hafta sayısı şampiyonluk için on dört ve tek ciddi rakip Konya görünüyor. Ve en zor dört hafta başlayacak Trabzon için. Sırasıyla Konya, Alanya, Kayseri, Fenerbahçe maçlarına çıkacak. Konyaspor'da Trabzon'dan aşağı kalır bir fikstürü yok. Ee, Kasımpaşa, Başakşehir ve Alanya ile karşılaşacak ve Galatasaray maçı var sonra da. Kısaca bu maç iki takımın da kaybetmemesi gereken en önemli maç durumunda. Çünkü bundan sonra oynayacakları maçlar zaten belirleyici rol oynayacak.
Özellikle Konya cephesinden bakarsak kaybettikleri anda oluşacak puan farkı dokuza çıkacak ve işleri daha zorlaşacak. Bu yüzden öncelikle beraberlik seçeneği Toto'da bu hafta en çok işaretlenen seçenek durumunda. Bununla beraber iki takım, iki takımın bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri oynadıkları karşılaşmalarda hiç üst üste üç beraberlik çıkmamış. Bu sebepten de e, yanına bir taraf seçimi yapmakta yanlış olmaz. Ligin ilk yarısındaki maç iki iki sonuçlanmıştı ve Konya bu sezonki en fazla şut istatistiğini otuz şutla bu maçta yakalamıştı. Herhalde buradan hareketle öncelikle ve tek seçimim beraberlik yönünde olacak. Ama kontra kupon yapanlar da e, Konya galibiyetini bence denemeli görüşündeyim. Benim görüşüm bu ma- maç için beraberlik olacak. dokuzuncu maçımız Adana Demir ile Beşiktaş arasında. Bu iki takımın karşılaşacağını öğrenen herkesin ilk aklına gelen ligin ilk yarısındaki Balotelli'nin yaptığı harekettir. Ligdeki konumları itibariyle Beşiktaş için daha bir önem arz ediyor bu maç. Kaybederlerse lig ikinciliği hayal olur. Teknik adam değişikliğinden sonra Beşiktaş tek maç kaybetti oynadığı dokuz maçta. Aynı durum Adana Demir'de de mevcut. O da son dokuz maçta tek mağlubiyet almış ve iki takımın da bu mağlubiyetleri Konyaspor'dan olmuş. İlginç bir done bu. Burada e, bir denge söz konusu aynı zamanda. Ama burada bir istatistik vereceğim. Bu da bu maçın belirleyicisi olacak kanısındayım. Son iki maçından berabere ayrılan Beşiktaş iki bin on üç senesinden beri üst üste üç kez beraberlik almamış. Bu da bizi bu maç için bir ve iki seçeneğine götürür. Benim buradaki tercihim bir ve iki şeklinde olacak. onuncu maçımız ve Türkiye Süper Ligi'nin son maçı Hatay'la Göztepe arasında. Hatay on günde iki maça çıkacak. Göztepe ise sekiz günde iki maça çıkacak. Dinlenme açısından iki günlük Hatay avantajının yanında Hatay'ın ev sahibi olmasıyla beraber çıkacağı e, Türkiye Kupası maçıyla birlikte üst üste içeride oynayacak. Göztepe e, iki gün az dinlenmenin yanında iki kez de deplasmana gidecek. Bu yüzden Hatay daha avantajlı görünüyor. Göztepe için artık kırmızı çizginin altına düşmemek için e, her puan çok kıymetli ve ligin deplasmanda en fazla beraberlik çıkaran takımlarının başında ilk üçe, e, ilk dörde Göztepe takımı giriyor. Hatay'ın dinlenme avantajından dolayı daha avantajlı olacağını değerlendirerek e, Göztepe'nin puan kaybı konusunda artık hassas olması gereken dönemlere gireceğini göz önüne alarak bir ve sıfır seçeneğinin daha ihtimalli olduğunu düşünüyorum.
Öncelik beraberlik seçeneğine bu maç için yapılan tahminlerde daha az ihtimal tanındığından Toto açısından e, beraberlik seçimi burada büyük bir sürpriz olur. Ben bunu bir ve sıfır olarak değerlendirdim bu maçta. on birinci maçımız Lyon'la Nice arasında. Bu maçla beraber Avrupa Ligi'ne giriş yapıyoruz. Bu maç için sokaktan birini çevirip ne biter diye sorsanız Lyon kazanır cevabını alırsınız. Peki bir takımın sadece ismini duymuş olmak yeterli mi sonucu kestirmek için? İşte tam burada detaylara bakıyorum. Bir istatistik veya bir done yakalamaya çalışıyorum. Bu yüzden iki takımı da bakalım. Lyon artı bir avarajla, Nice on yedi avaraja sahip. Arada öyle böyle değil. Bayağı bir fark var. Tam on altı gol. Takımların içine girelim. Nice teknik direktörü Christophe Galtier. Kim bu adam? Geçen sezon Lille'i Fransa'da şampiyon yapan, bu sezonda Nice takımını ilk üçe sokacak kadar başarı sağlamış bir adam. Bir de Lille ile şampiyonluk yaşadığı sezon Lyon'la olan karşılaşmalarında mağlup olmamış. Ligin ilk yarısındaki maçı da Lyon'a karşı üç iki kazanmış. Şimdi bu kadar başarı göstermiş bir takım puan tablosunda da üst sıralardayken, bu sene ligin en iyi avaraja sahip üçüncü takımı iken Lyon galibiyetine yüzde altmış beş altmış altılar civarında bir oynanma olması sokaktan çevirip e, maçın ne olur sorusuna cevap verenlerin sayısıyla eşdeğer ya da yakın olmalı. Bu maç Nice kazanır ya da en fazla beraberlik tercihi en normal sonuç olarak çıkmalı. Aksi Lyon galibiyeti burada sürprizdir bana göre. Benim tercihim Nice kaybetmez şeklinde olacak. sıfır ve iki olarak değerlendirdim ben bu maçı. on ikinci maç Leicester City West Ham arasında. İngiltere Ligi'nde bu sezon kimse bir şey anlamadı. Ee, sürekli ertelemeler, noter çekilişine gitti maçlar. Öncelikle Leicester City'nin üç maçı ertelendi. West Ham'ın ise maçları devam etti. Devam eden takım daha hazırdır bu yüzden. West Ham'a bakıyorum öncelikle. Geçtiğimiz sezon e, ligi Leicester'ın altında altıncı bitirmişler. Bir basamak altında. E, iki maçta da Leicester'ı yenmişler ve o sezonda hiç üst üste üç mağlubiyet yaşamadılar. Bu sezon ise puan tablosunda Leicester City'nin beş basamak üstünde. Leicester City'ye göre on üç gol avaraj üstünlüğüyle beraber ligin ilk yarısındaki maçı dört bir kazanmışlardı kendi sahalarında. Buna ilaveten geçtiğimiz sezon e, üst üste üç maç kaybetmediler bu sezonda.
Watford maçını kazanırlarsa şimdi oynayacakları maç bu hafta içi e, puan çıkartırlar herhalde bu maçtan. Bu istatistik o zaman tutmuş olacak. Ama deplasmanda iki maç üst üste mağlubiyeti sezonda bir kez yaşıyorlar. Tabii bu istatistik West Ham'ın başarılı geçirdiği bu iki sezon için geçerli olacak bir istatistik. İki takımın aralarındaki maçlarda West Ham Leicester City'ye karşı beş maçlık, yedi maçlık, sekiz maçlık kaybetmeme serileri daha önce yakalamış West Ham. Şu anda da üç maçtır West Ham kazanıyor. Başarılı geçirdikleri bu sezonda da buna benzer bir seriyi devam ettirmeleri için beraberlikle beraber West Ham galibiyeti denenebilir. Benim bu maç için tercihim sıfır ve iki yönünde olacak. on üçüncü maçımız Espanyol Barcelona. Bizdeki gibi İspanya Ligi'nde de Toto oyunu var ve burada Espanyol galibiyetine yüzde on, beraberliğe yüzde yirmi üç, Barcelona galibiyetine de yüzde altmış yedi oranında oynanmış. Ve Atletico Madrid ile Real Sociedad'dan sonra en favori üçüncü La Liga maçı olarak oynanıyor bu maç İspanya Toto'sunda. Takım bazlı değerlendirirsek Barcelona sekiz maçtır Espanyol'a kaybetmese de Espanyol'un sahasında oynanan son on seneki on maçtan Barcelona beşini kazanabilmiş. İşi sağlama almak gerekirse sıfır ve iki en uygunu olanı görünüyor. Bunu destekleyen en önemli faktörlerin başında Barcelona'nın deplasmanda bu sezon oynadığı on bir maçtan sadece üçünü kazanmış olması, altı tane maçtan da berabere ayrılması olarak görüyorum. Bu sebeple sıfır ve ikiyi tercih ettim. Programın en favori oynanması Barcelona'ya ama kendi ülkesinde o kadar güvenilmediğini de az önce belirttim bu maç, bu maç için. Bunu dikkate almanızda fayda var. Yani bu maç direkt iki olarak geçilmemeli bence. Yanında bir sıfır daha mümkün duruyor. on dördüncü maçımız Napoli Inter. Bu maçla beraber iki tane İtalya Ligi'nden maç almışlar ve ikisi de çok kritik maçlar. Geçelim maça. Liderlik maçı olarak görünse de bu maç berabere biterse, Milan kazanırsa e, lider olacak bu maçtan sonra. Inter'le başlayalım. İki sezondur üst üste iki maç kaybetmediler. Geçtiğimiz hafta Milan'a kaybetmiş olmaları ve e, sıfır ve iki seçeneğini destekliyor. Napoli geçtiğimiz sezon iç sahada üç maç kaybetmişti. Bu sezon e, şu an içeride kalan yedi maçı öncesinde üç mağlubiyet almışlar. Bu da bir ve sıfır seçeneğini destekler. İki takımın ortak noktada buluştuğu sonuç beraberlik olarak e, önümüze çıkıyor burada. Bir de ligde bulundukları konum, gol averajları e, birbirine çok yakınken buna ilaveten e, Toto'da beraberlik ihtimali en çok tanınan ilk üç maçın içinde.
bu maç. Ben beraberlik seçeneğini e, tekten işaretliyorum. Bir maç eksiğiyle Inter'in de beraberlik burada işine gelecektir. Liderlikten düşmemek açısından ben bu maçı banko e, berabere olarak değerlendirdim. on beşinci ve son maçımız Atalanta ile Juventus arasında. İki takım şampiyonluğun biraz dışında kalsa da e, iddiasız oldukları söylenemez. İtalya Ligi'nde öyle güzel maçlar seçmişler ki tam Toto'da eleme yapacak maçlar bunlar. Takım bazlı ele alalım. Juventus'la başlayalım. Son on maçta bir seri yakaladılar ve üst grubu yakaladılar. En son kaybettikleri maç yine Atalanta'ya karşıydı. Ondan sonra on maçtır kaybetmedi Juventus takımı. Atalanta ise kendi sahasında bu sezon başarılı olabilseydi e, liderliğe ortak olabilirdi. Bununla beraber son üç sezondur üst üste iki maç kaybını bir kez yapmış. O da geçtiğimiz sezonda, yani bu maçta bir kayıp beklenebilir. Ligin ilk yarısında Atalanta kazanmıştı. Bu sefer çıkıştaki Juventus'un kazanması daha kuvvetle muhtemel görünüyor bence. Önerim e, Juventus galibiyeti olacak. Bu maçta direkt iki olarak önerdim. on beş maçı bu şekilde değerlendirdik. Devirli haftada biraz daha tevzinin artması beklenebilir. altı milyon civarlarında bir on beş ikramiyesi dağıtılır düşüncesindeyim. Yaptığımız programda açıklama kısmında dinlemek istediğiniz maçın e, maça tıklamanız yeterli. E, burada e, sizler için de bir vakit kaybının önüne geçmiş oluruz bu şekilde. Maçı tekrardan dinleme veya geriye sarma, geriye alma, istediğiniz maça tıklayarak o maçı dinleme lüksüne sahip olacaksınız. Benim yorumlarım ve anlatacaklarım e, bunlardan ibaret. Hepinize iyi haftalar, iyi hafta sonları diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.